Merhaba, bugünkü videomuzda günlük hayatta sıkça kullandığımız pillerin ne olduğunu, nasıl çalıştıklarını ve hayatımızdaki önemini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Pil, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren bir enerji kaynağıdır. Bu sayede elektronik cihazlarımızı çalıştırabilir ve enerji depolayabiliriz. Piller temel olarak iki kutba sahiptir. Pozitif ve negatif elektronlar bu kutuplar arasında hareket ederek elektrik akımı oluşturur. Piller tek kullanımlık, alkalin ve şarj edilebilir lityum iyon gibi olmak üzere iki ana kategoriye ayrılır. Her birinin kendine özgü avantajları vardır. Şarj edilebilir piller tekrar kullanılabilir olması sayesinde çevre dostudur. Ancak tek kullanımlık piller daha uzun raf ömrü ve ani enerji ihtiyacı için idealdir. Piller, telefonlar, bilgisayarlar, araçlar ve daha birçok teknolojik cihazın vazgeçilmez enerji kaynağıdır. Hayatımızın her alanında bize güç sağlarlar. İlk pil bin sekiz yüz yılında Alessandro Volta tarafından icat edildi. Bu icat, modern elektroniğin temellerini attı. Sonuç olarak piller hayatımızı kolaylaştıran temel enerji kaynaklarıdır. Pil teknolojisinin sürekli gelişimi gelecekte daha verimli cihazlar sağlayacaktır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.